10 tane hastaneyi GV'de bırakasıya kadar burada bir tane orada 10 tane doktoru orada bırakasıya kadar bir tane doktoru burası 50 bin nüfuslu bir yer.
İştekte bulunuyor ya.
Sabahleyin kalktım. Yeğenim bana dedi ki amca bana yardım et dedi. Düşmüş vaziyette. Çenesi kilitlenmiş. Gittim baktım. Müdahale edeyim diye. Çenesi kilitlenmiş, nefes alamıyor. Daha önce bunda kalple ilgili problemleri de vardı. 112'yi arayalım dedik. 112 geç kalır. Pamukova Devlet Hastanesi'ne götürelim. İlk müdahaleyi orada yaptıralım dedik. Hastaneye gidiyoruz. Hastane kapıları kapalı. Buradan dediler GV'ye gidin. GV'ye gidesiye kadar hastamız vefat etti. Ölüm nedenini söylemediler. Testten sonra neticenin belli olacağını söylediler. Burada hiç müdahale, kimse müdahale edemedi. Kimse yok.
Burada müdahale olmadı.
Burada müdahale olsaydı tabii ki hastamız kurtulurdu.
Benim ben götürürken zaten canlıydı abi. Öyle nefes falan alıyordu. Buradaki hastanede kurtarılabilirdi yani. Ama gittik abi.
Buradaki hastaneye gittiniz mi?
Kapalıydı.
Allah buradaki hastanenin
Sonra?
Kapalıydı.
belasını versin.
Evet abi.
Sonra?
Buradaki kadına bir şey oldu bugün, o hastanenin yüzünden öldü o kadın.
Sonrasında oradan döndük. GV'ye giderken vefat etti.
25 yaşında o kadın bugün öldü, onun yüzünden. Burası hastane açık olsaydı o 25 yaşında o kadın ölmedi. 4 tane çocuğunla yetim kaldı çocuklar, yetim. Sokakta kaldılar. Şimdi işleri vicdanı nasıl rahat edip de yatacaklar? O hastaneyi kapattıkları için. Günah değil mi? Yazık değil mi? Burası Karapınar, Karapınar. Bunu duysun, Türkiye duysun. Pamukova ilçelikten kalktı, köy oldu, köy. Köy yaptılar.
Burada hasta yerde yatıyordu. Araca bindirdik.
Senin neyin oluyor?
Benim komşum oluyor. Öyle. Hasta yatıyordu. Arabaya koyduk. Pamukova Hastanesi'ne götürdük. Orada müdahale edilir diye. Burada kapalıydı. Sonrasında bizi GV'ye yönlendirdi. Buradan götürürken zaten canlıydı. Tepki veriyordu. GV Hastanesi'ne giderken yolda araç arızalandı. Sonra öbür başka bir araçla hastaneye götürdük. Orada vefat etti. Yolda Pamukova'dan ayrıldığımızda zaten vefat etti. Hastaneye gittiğimde kesinleşti yani.
Yolda öldüğünü söyledi.
Yolda olduğunu söyledi.
Peki Pamukova Hastanesi'ne gitmeden önce yaşıyor muydu?
Pamukova Hastanesi'ne gitmeden yaşıyordu. Bana tepki ver.
Yani oraya kadar yaşıyordu yani kendisi.
Tabii bana tepki veriyordu. Ben sesleniyordum. Elini falan sıkıyordu. Burada müdahale edilseydi hasta kurtulurdu. Büyük bir ihtimal. Allah'a kalmış da.
Aman sana dedik laf oldu ya.
Hayır arkadaş, o adamlar
.